Arkadaşlar selam, yeni bölüme hoş geldiniz. Bugün dokuzuncu bölüme başlamış bulunmaktayız. Tam gaz bölümler çekmeye başladığımı söylemiştim. Şimdi bu dediklerimi lütfen yapmayı unutmayın. Abone olarak bana destekte bulunmuş olursunuz. Like atarak ise videoların daha hızlı önerilmesinde yardımcı olursunuz. Yorum atarak ise ana sayfalarda çıkmasına katkıda bulunmuş olursunuz ve son olarak zil de açarak daha seri şekilde videolardan haberdar olabilirsiniz. Geldik dokuzuncu bölüme. Sabah sabah Eddie Scarpa'dan gelen telefon ile uyandırılıyoruz. Aldığımız telefonda bir situation yani durum var diyor. Bir silah ve düzgün bir araba kap ve The Maltese Falcon isimli bara doğru gitmemizi ister, yani her zamanki yere doğru. Biz de şık bir elbise seçip evimizden çıkıyoruz. Basamaklardan inerken birkaç şapkalı adam görüyoruz. Bunlar büyük ihtimal ajan gibi bir şey.
This is official police business. Please step aside.
Neyse biz bu adamlarla işimiz olmadığı için diyerekten bizim geçen bölümde evin önünde bıraktığımız külüstürü alıp bara doğru koyuyoruz. Bu arada ben oraya doğru giderken siz de hangi oyun serisi gelsin istiyorsanız ben topu kısmına, yani eskiden tartışma kısmına olan yere bırakacağım. Yok ben üşenirim diyen olursa da yorumlarda belirtebilir. Mekanın önüne vardığımızda ilk başta şu malum araca kafa attım, sonra da tırcı gibi yoğun üstüne park edip içeriye girmiş bulunmaktayız.
Morning, Eddie.
İçeriye girdiğimizde Carlo Falcone isimli eleman ile tanışıyoruz.
Hey, Vito. Introduce yourself.
Kendisi Falcone suç çetesinin patronudur.
This is Carlo Falcone.
Onun da patronu Eddie'dir.
Pleasure to meet you, Mister Falcone.
Carlo Falcone ve Eddie Scarpa aslında Empire Bay'deki en güçlü ve en tehlikeli adamlardan ikisidir.
So, Vito, how do you feel about Alberto?
Biz de az değiliz tabii ki. Falcone bize Alberto Clemente ve Luca Gurino yani eski patronlarımız hakkında ne düşünüyoruz diye sorar.
Well, tried to steal five thousand bucks in jail.
Biz de nasıl beş bin dolar çalmaya çalıştıklarını ve bizi hapiste çürümeye terk ettiklerini belirtiriz.
That's good. Two of them are planning to make a move on us.
Falcone ona karşı harekete geçecek gibi göründüklerini, bu yüzden önce kendisinin bir şey yapacağını söyler ve mekandan ayrılır.
So it looks like we're going to have to do something before they do something.
Onun ardından Eddie üç adamın kayıp olduğunu söyler.
Tony Balls and Frankie the Meek. Means is Carlos If he talks, we're all fucked.
İlk baştaki Benz yani fasulye lakaplı Harvey Epstein kendisi yasa dışı anlaşmalarda sahte nakit basmakta uzman birisi ve Carlo Falcone'un muhasebecisi olarak bilinir.
What do you need me to do? I need you to wait for him in front of Frank's and follow him and find out Then?
İkinci eleman ise Balls yani Topar diye geçen.
Had anything to do with this.
Burada oyun bize nasıl bir mesaj vermiş anlamış olmasam bile görevin adı Balls ve Beans diye geçiyor.
If any of our guys is still alive, try and rescue him.
Bu ihtimal bu adamların ikisi önemlidir.
Find him before they start
Adamın ismi Antonio Balsamo yani kısacası Tony Balls diye geçiyor.
Where do you think? I got no idea. So go prepared.
Kendisi Falcone suç çetesinde yaşanan bir soldatodur, yani bir asker gibi düşünün ve neredeyse yirmi yıldır onlar için çalışıyor.
Make sure you've got a fast car and some firepower. All right. Okay, stand right here when
Kendisi şimdiki görevi fasulye lakaplı Harvey'i ve elinde tuttuğu sırları korumaktır.
Yeah.
Üçüncü eleman ise Frankie the Meek isimli eleman.
Okay, here we go.
Kendisi suç çetesinin ortaklarından biridir ve Tony Balls ile Harvey'i koruma görevi yapıyormuş.
Get too close.
Kasabadaki söylentilere göre kayboldukları gece Luca Gurino'nun görülmüş, yani e, böyle ondan alakalı olduğunu Düşünüyor herkes. Böylelikle Luca'yı da neden takip ettiğimizi anlamışsınızdır. Uzun bir takibin sonunda Clemente'nin kasap evine varıyoruz. Direkt sesli bir şekilde girersek tehlikeye atmış oluruz adamları. Ondan sessizce kanalizasyon bölgesine giriyoruz. Bu arada araba motoru tamir eden adamla konuşarak da burasını öğrenebilirsiniz. Bu da size bir ek bilgi olarak bilinsin. Biraz daha lağımda yürüdüğümüzde iki yer olacaktır. Zaten sol taraf kapalı, isterseniz Playboy dergisinde alabilirsiniz.
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
Basamaklardan bindiğimizde sağ tarafta kutunun yanına geçiyoruz cover almak için. Köpek yerimizi belli edebilir aksi takdirde. Tam da bizim aradığımız elemanları da kamyondan çıkartıyorlar. Adamlar arkalarına döndüğü an direkt bir Habeş maymunu gibi tırmanıyoruz engelleri kullanarak. İçeri girdiğimizde uyuyan bir eleman görüyoruz tabii ki ama bunda öldürme seçeneği olsa öldürebilirdim. Çok iyi olurmuş aslında ama neyse diyerekten gizli bir şekilde varıyoruz diğer elemanların yanına. Frankie the Mick çoktan öldüğünü görüyoruz. Luca'nın adamları diğer ikisini de öldürmeye başlamak üzereyken üstümüzdeki lağım kokusunu alıyor ve bunu fark eden Vito da içeriye girip silahlarını atmalarını ister. Luca da bize gerçekte neler olup bittiğini bilseydi hapiste daha iyi durumda olacağını açıklar. Lakin arkamızdan Sammy isimli eleman sert bir darbe vuruyor. Bir süre boğuşmanın ardından Luca'nın adamı Sammy'ye et baltasını atar. Bunu fark eden Tony ayağından silahı ittirip Sammy'nin işini bitirip ve desteğe gelen adamları da indirip kart aracını kullanarak kapıyı kırıp Tony'ye bırakıyoruz. Luca'nın icabına bakmasına. Neyse, mekana geldiğimizde lağımdan kalma berbat bir koku olduğu için üzerimizde tabi Eddie ve diğerleri, örnek bu barman gibi rahatsız oluyor kokudan. Raporumuzu verdikten sonra yeni bir elbise almak için yola koyuyoruz. Çünkü Eddie git bunları yak ve yenisini al demişti. Evet, yeni elbiseleri alıp mekana doğru gidiyoruz. Vardığımızda Eddie ve Joe'yu görüyoruz. Aslında burada da videonun başlığı çıkmış bulunmakta. Kabul töreni olacakmış ve biz de artık Falcone ailesinden bir birey olacakmışız. Eddie de bizi birisinin beklediğini söylediği an Leo Galante'yi görüyoruz. Hatırlarsınız ki hapishanede baya bir yardımı dokunmuştu. Vito olanı biteni anlattığı zaman Leo bize ben ve Frank'a benziyorsunuz, Joe'yle ikiniz diyor. Ama gerçekten dikkat etmemizi ve gireceğimiz işin riskli olduğunu da belirtiyor. İşte beklenen an geldi arkadaşlar. Kabul töreni zamanı. Kabul töreninde gördüğünüz zaman tabi sizin de tahmin edeceğiniz üzere hepsi Falcone suç çetesinin önemli bir bireyi. Leo Galante boşuna bize daha dikkatli olmamızı söylemedi, anlayacağınız üzere ilerleyen bölümlerde çok daha ilginç olacak. Bölümün sonuna vardığımızda on bin dolar ve dolaba eklenmiş bir günlük takım elbise ve yağmurluklu elbisemiz bulunacak. Yeni evimiz olacak. Evin ismi de Villa Scalette diye geçecek. Clemente'nin kasap yerinden ayrıldıysanız Schubert e, Frigate isimli, hani Luca'nın kullandığı o kabrio araç bir sonraki bölümün başında garaj yoluna park edilmiş olacak. İsterseniz garajı saklayabilirsiniz ve böylelikle bir videonun sonuna daha vardık. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.